Açıya bakayım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün böyle kaskıma çekim için almış olduğum aparatı kaskıma monte edeceğim. Bunun videosunu da sizinle paylaşacağım. E, motor kullanan arkadaşlar işte çekimleri falan başka birçok tekniği var ama ben şu an kask üzerinden çekim yapıyorum. Bu aparatı da motor aleti satan kask parçacılardan aldım. Almak isteyenler oralardan bulabilirler. Ben bunu alalı bir dört beş ay oldu. üç yüz liraya almıştım. Şu an üç yüz, üç yüz elli, belki dört yüz lira falan olmuştur. Bu benim bisikletimde de var bunun aynısı ama onu iki sene önce falan almıştım. Onu kaç aldığımı hatırlamıyorum. Motorda ses ciddi bir sorun. Böyle bir mikrofon koydum. Kafasına da böyle bir süngerler burayı kapattım. Yine süper değil ama e, rüzgarı bir miktarda olsun kesiyor. Şimdi bunu monte edeceğim. Tam böyle şu şekilde monte edeyim. Şunun tam ortasına gelmesini sağlayacağım. Çünkü tam karşıyı düz çekebilmem için şuradaki şu motor kaskındaki şunun tam ortasına gelirse iyi olur. Ona dikkat edin. Şimdi şuradan geçeyim. Kaskı kendime doğru çevireceğim. Şuradan şöyle bakıyorum. Ters takmayayım. Tamam. Şimdi şunu takacağım. Burada mandal var. Mandalı kapatacağız takıp. Bildiğiniz çift taktiği. Şimdi bunu şöyle kapatalım. Şimdi şunu şuradan takayım. Ayarlamasını sonra yapacağım. Önce bir takayım. Mandalı kapatayım. Taktım. Şimdi düzenlemesini yapacağım. Tam böyle ortaya gelmesine dikkat ediyorum. Bir tanesinden başlayalım. Şu alt kısmını da ayarlayalım şöyle. Şunu şuradan şimdi mandal tekrar açayım. Şöyle çekeyim. Bir bakalım, bakayım. Tamam. Şimdi mandalımı kapatayım. Tamam. Bu oldu. Bir taraf oldu. Şimdi öbür tarafını yapacağım. Neredeydi? İçine gitti. Şimdi şunu şuradan bakalım. Şunu şöyle şuradan alayım. Mandalımı da kapatayım. Tamam. Böyle oldu. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz telefonunuz açısını. Şöyle ben daha öncesinde yaptığımda şu kadarlık açı benim tam karşı çekmemi için yeterli oluyor. Tam böyle düz çekiyor. Tam karşımı çekiyor. Şu kadarlık açı. Buradan baktığımda biraz yamuk gözüküyor. Onu ben sonra ayarlayacağım. Evet, böyle. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.